Merhaba sevgili teraziler. Benim adım Leman Dönmez ve bu videoda iki bin yirmi üç senesinde gerçekleşecek olan ilk yeni ayın enerjisini anlatacağım. Bakalım bu yeni ay size neler getirecek? Hazır mısınız? Zira aşk evinde gerçekleşecek bu yeni ay. Sizin aşk evinizde gerçekleşiyor. yirmi bir Ocak'ta gece yirmi üç elli üçte Kova burcunun birinci derecesinde gerçekleşen bu yeni aya eşlik eden bir de Oğlak burcundaki Plüton var. Aynı zamanda yine Kova burcunda Satürn ve Venüs, sizin yöneticiniz olan Venüs'ün kavuşumu var Satürn'le. Peki meali nedir? Size ne getirecek? Hangi güzellikleri yaratacak size? Aşk evinde gerçekleşen bu yeni ay diyor ki, hayattan bugüne kadar muzdarip olduğunuz ne varsa, bir senedir belki de iki bin yirmi ikiden bu yana getirdiğiniz bazı sorunlar, zorluklar, aşk alanında eğer sıkıntılarınız varsa şimdi bu yeni ay diyor ki lütfen artık kendine gel, yepyeni olasılıkları bulabilmen için sana iyi gelmeyen aşk alanını bırak ve önüne bak. Yani eğer size sorun yaratan bir ilişkiniz varsa, düzeltemeyeceğiniz bir konu varsa, ilerleyemeyeceğiniz bir konu varsa bu yeni ay bir şeyi kesip bırakıp yepyeni alana geçmenize, yeni bir kişiye demiyorum, yepyeni bir hayat standardına, yani sizi rahatlatacak, enerjinizi genişletecek bir enerjiye geçmenize katkı olacak. Aynı zamanda eğer e, aşkı olmayan bir teraziyseniz, e, potansiyel aşk yaşayabileceğiniz kişiyle de karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda eğer ki evliyseniz ve çocuk beklentiniz varsa çocuk haberi alabilirsiniz, hamilelik yaşanabilir ya da mevcut çocuklarınızla alakalı yepyeni bir format, yepyeni bir olasılıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani çocuklarınızla ilgili yepyeni yollara, yepyeni e, belki de çocuğunuz yeni bir okula geçmek isteyecek ya da çocuğunuzla alakalı yeni bazı e, farkındalıklar elde edeceksiniz ve çocuğunuzun hayatında da bazı iyileşmeler de gerçekleşebilir. Bunun dışında hobi alanınızda da eğer ki boşluk varsa yepyeni topluluklara girerek yepyeni bir hobi edinebilirsiniz. Bu sesle ilgili olabilir, bu dansla ilgili olabilir, resimle ilgili olabilir. Kendinizi iyi hissedebileceğiniz her şey olabilir. Hobinin amacı o zaten. Hobiyi yaparken dünyadan koptuğunuzu eğer hissediyorsanız bilin ki o gerçek anlamda hobidir.
Bunun dışında hayattan tat alma olasılığınız da çoğalacak. Yaklaşık bir üç dört aydır ne tadınız vardı, ne tuzunuz vardı, keyfiniz yerinde değildi. Dolayısıyla ne yapmak istediğinizi de bilmiyordunuz. İş mi yapayım, çalışayım mı, evde mi oturayım, onu da bilmiyordunuz. Ama bazen tabii ki mecburiyet karşısında kaldığınız için belki de çalışmak zorunda kaldınız. Ve işte şimdi bu süreçle birlikte çalışma alanınız da güzelleşiyor. Yani hayat enerjiniz yükseldiği için yaptığınız her şeyden ta- tat almaya da başlayacaksınız. Aynı zamanda çocuklar şu anda sömestr tatili ne giriyorlar? Çocuklarla birlikte çok güzel tatil yapabilirsiniz. Ya da çocuklarla birlikte siz de hayattan e, keyif alabileceğiniz o dakikaları, günleri ya da zamanları değerlendirebilirsiniz. Şans oyunlarında da başarılı olabilirsiniz ama bu bir tavsiye değildir. Asla tavsiye değildir. Sadece şans oyunlarında da şansınız yaver gidebileceğini söylemekteyim. Ve aynı zamanda Uranüs e, uzun süredir aslında sizi zorluyordu bir taraftan. Fakat Uranüs sizin e, finans evinizde yirmi üç Ocak'ta retroda, retrosunu bitirecek ve düz harekete geçecek. Dolayısıyla bir seferliğine mahsus olmak üzere belki bir komisyon alabilirsiniz. Belki bir sefere mahsus olmak üzere bir ekstra bir maaş alabilirsiniz. Birinden bir destek gelebilir. Belki bir e, sigorta üzerinden gelen bir rakam alabilirsiniz, bir para alabilirsiniz. Ya da herhangi bir yardım ya da herhangi bir parasal bir e, yardım ya da bir destek ya da bir güzellikle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu bir maaş değil. Bu tamamıyla bir seferliğe mahsus olmak üzere gerçekleşebilecek bir olasılıktır sadece. Tabii ki haritanız bunu asıl belirlemektedir ama çoğu terazide bu gözlemlenebilir. Örneğin birileriyle çalışıyorsunuz. Bir seferliğe mahsus olmak üzere gerçekten şahane böyle bir iş yakalayacaksınız ve bu iş belki de beş aylık bir işe bedel olacak gibi. Ee, ama bu size bir sefer gelmiş olacak ve sürpriz gibi şansınıza gelmiş olacak. Maaş gibi görmeyin o yüzden. Ah, evet sevgili teraziler, aşk evinizde aynı zamanda Venüs de bulunuyor ve Venüs'ün yanında Satürn de var. Dolayısıyla eğer ki e, bir ilişkiniz var ya da ilişki oluşmaya gayret eden bir e, arkadaşlığınız varsa ve bir adım daha ileriye gitmek istiyorsanız, o kişiye güveniyorsanız oldukça uzun vadeli bir ilişkiye adım atmış olacağınızı da söylemek isterim. Venüs sizin yöneticiniz ve aşk evinizde yöneticiniz. Diyor ki sevgili terazi, sen çok yoruldun. Artık ben sana aşk getirmek istiyorum. Aşk getirmiyorsa da hayattan tat alma olasılığı size vermek istiyor bu e, Venüs güzeli. E tabii ki yanında da Satürn olduğu için Satürn de diyor ki ben de bu konuda yavaş, dikkatli ve titiz olacağım. Dolayısıyla o olasılıkları mevcut olan durumun içerisindeki yeni yapılanmaya katkı olacağım diye sesleniyor Satürn de <laughs> bir taraftan. Evet, başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye bakınıyorum. Ee, evet ve var. Evet. Ee, bazı teraziler şunu da düşünebilir. Ben bugüne kadar çalıştım, belli bir e, elime bir para geçti ya da bir yatırım yaptım. Dolayısıyla şimdi kendi ticaretimi, kendi e, kazanç kapımı açmak istiyorum diyen bazı teraziler için de evet uygun bir zaman ama yirmi üç sonrasında bunu yapmanızda fayda var. Özellikle yirmi dört yirmi beş Ocak'tan sonra Nisan'ın ortasına kadar her türlü girişiminizi yapabilirsiniz. Yetenekle ilgili girişimler yapmak isteyen teraziler için de uygundur. Başvurular olabilir, yetenek sınavları olabilir ya da yeni fikirlerle ilgili sunumlar da yapılabilir. on beş on altı Nisan'a kadar enerji sizi destekleyecektir. Evet sevgili teraziler, size bol aşk, bol şans diliyorum. Hayatın tümü size neşe, kolaylık ve ihtişamla gelsin. Hoşça olun ve hoşça kalın.